Ölümün bir gizemi daha çözüldü. Ölümün gizemlerini hücresel düzeyde çözmeye çalışan bilim adamları, yaşamın bir anda sona ermediğini, sanılanın aksine bir süreç içerisinde vuku bulduğunu ortaya çıkardı. Bilim insanları nefes alıp vermenin ve kalp atışının durması olarak tanımlanan ölümün ardından vücuttaki her bir hücrenin kendi ölüm sürecini başlattığını keşfetti. Hastaların tekrar hayata döndürülmesi uygulamaları ile ilgili New York Bilimler Akademisi'nde düzenlenen bir konferans çok sayıda bilim adamlarını bir araya getirdi. New York Eyalet Üniversitesi Tıp Fakültesinden Dr. Sam Parnia konferansta yaptığı konuşmada kişi artık nefes almadığında ve kalbi durduğunda ölü kabul ediliyor. Eskiden bunu değiştirmek için hiçbir şey yapılmayacağını düşünülüyordu. Oysa yeniden canlandırma alanında son gelişmeler kişinin kalbi durduktan saatler sonra bile tekrar yaşama döndürülebileceğini gösterdi dedi. Parnia hücre düzeyindeki ölüm sürecinin saatler sürebildiğini ve geri çevrilmesinin mümkün olduğunu belirtti. Columbia Üniversitesi Nöroloji Bölümünden Dr. Stephan Mayer ise eskiden kalbin tüm vücuda kan pompalamayı durdurmasından sonra kişinin oksijen ve gerekli besin maddelerinin eksikliği nedeniyle birkaç dakika içinde kalıcı beyin hasarına uğrayacağına inanılıyordu. Oysa kalp durduğunda ölüm süreci daha yeni başlamış oluyor. Oksijen ve besin maddeleri yokluğuna bağlı beyin hasarı da çeşitli evrelerde meydana geliyor. Kalbin durmasından sonra saniyeler içerisinde beyin aktivitesi etkileniyor ancak besinsiz kalan hücrelerin kendi ölüm sürecini başlatmaları dakikalar alıyor dedi. Pennsylvania Üniversitesi'nden Dr. Lance Becker, bir kişinin hücrelerine oksijen gitmediğinde hücrelere artık ölme vaktinin geldiği işaretini veren sinyaller gönderiliyor. Bilim bu sinyalleri bekleyin şeklinde değiştirme olanağına sahip diye sundu. Beyni ve kalbi saatlerce sessiz kaldıktan sonra herhangi bir beyin hasarına uğramadan tekrar yaşama dönen insanlar olduğunu hatırlatan Dr. Becker, bu vakalardaki en önemli etkenin vücut ısısının düşmesi olarak tanımlanan hipotermi olduğuna işaret etti. Hipoterminin beynin oksijen ihtiyacını azaltarak ve hücre düzeyindeki ölüm sürecini durdurarak beyni koruduğuna işaret eden Becker, yine de sınırlar var. Beden soğutma teknikleri kalp krizi geçiren bazı hastaların yaşama geri dönmesini sağlarken bazılarında hasar öylesine büyük ki geri dönmek için çok geç oluyor dedi. Ölüden geri dönmede hastanın kalbi tekrar çalıştıktan sonra nasıl tedavi edildiği ve hipoterminin ardından bedenin nasıl ısıtıldığının da büyük önem taşıdığının altını çizen Becker, bize hasta oksijensiz kalmışsa oksijen vermemiz ve kan basıncı düşükse yükseltmemiz gerektiği öğretiliyor. Oysa kalbin yeniden çalıştırılmasının ardından verilecek fazla miktarda oksijen nörolojik hasarı arttırıyor. Bu nedenle beyne giden oksijenin miktarını kontrol etmek hastanın tekrar yaşama döndürülmesinde büyük önem taşıyor dedi. Parnia ise kalp krizinin ardından hastanın tekrar yaşama döndürülmesi ve tedavi edilmesinde hipoterminin öneminin yıllardır bilinmesine rağmen hastanelerin hipotermiyi standart uygulama olarak kullanmadığına işaret etti. Parnia vücut ısısının düşürülmesi ve oksijen miktarının azalması ile hastanın herhangi bir beyin hasarına uğramadan yaşama geri dönme şansının artacağını belirtti. Hayata geri döndürme işlemlerinin etik yanına değinen Bayer, beyin hasarı ile ölüm hakkında yeterli bilgiye sahip değiliz. Bu nedenle hastayla ilgili alınacak acil kararlar aslında devam edebilecek bir hayatın sona ermesine yol açabilir ifadelerini kullandı. Peki ya ölümden dönen insanlar neler hatırlıyor? 2011'de 57 yaşındaki bir İngiliz erkek bayılıp hastaneye kaldırılmış, ardından kalbi durmuş. Beyne giden oksijen kesilmiş ve tıbbi olarak hasta ölmüş. Fakat sonra neler olduğunu hatırlıyor. Doktorlar kalbi çalıştırmak için şok uygulamışlar. Kişi bu arada konuşmaları duyuyormuş. Sonra tavanda tuhaf bir kadın görmüş. Bedeninden ayrılıp onun yanına çıkmış. Sanki beni tanıyordu. Sanki ona güvenebilirmişim gibi geldi diye hatırlıyor. Yukarıdan bedenime baktım. Hemşire ve kel kafalı bir doktor uğraşıyordu benimle. Hastane kayıtları bilincini yitirmişken gördüğü insanların gerçekten de orada olduklarını ve hastanın anlattığı işlemleri yaptıklarını doğruluyor. Oysa biyolojik kurallara göre bu 3 dakikalık ara aşamalarda yaşananları kişinin fark etmesi mümkün değil. Bu kişinin hikayesi ölüme yakın deneyim yaşayanların hissettiklerine dair inançlara ters düşüyor nitelikte. Bugüne kadar kalbin durduğunda beyne oksijen gitmediği için farkındalık halinin son bulduğuna inanılıyordu. O noktada kişi tıbben ölüdür. Fakat onu geri getirmek hala mümkün olabilir. Böyle bir deneyim yaşayanlar, yani ölümden dönenler o ana dair hatırladıklarını anlatmıştır. Doktorlar genellikle bu anlatılanları halüsinasyon olarak değerlendirip göz ardı etmiş, araştırmacılar ise ölüme yakın deneyimleri bilimsel araştırmaların erişebileceği alan dışında gördükleri için bu konuya fazla el atmamıştı. Fakat New York'taki bir üniversitede Dr. Sam Parnia ve ekibi 4 yıl boyunca 2000 kalp durması vakasında yaşananları inceledi. Bunların %16'sı hayata geri döndürülebilmişti. Parnia ve ekibi bunların 101'inin kalp durması sırasında yaşadıkları deneyimleri inceledi. Amaçları bu insanların zihinsel ve bilişsel olarak etraflarında olup bitenlerin farkında olup olmadıklarını tespit etmekti. Araştırmaya katılanların yaklaşık yarısı ölüm anına dair bir şeyler hatırlıyordu. Fakat az önceki anlatılan hastanın ve başka bir kadının yaşadığı beden dışına çıkma deneyimi dışında diğer hastaların anlattıkları o sırada gerçekleşen asıl olaylarla örtüşmüyordu.
Onların anlattıkları rüya benzeri halüsinasyon içeren senaryolardı. Bunları 7 kategoride toplayan Parnia, çoğu ölüme yakın deneyimler olarak bilinen anlatımlarla benzerlik göstermiyordu. Zihinde yaşanan ölüm deneyimi geçmişte farz edilenlerden farklıydı diyor. Bu 7 deneyim şöyle sıralanıyor. Korku, hayvan ya da bitki görmek, parlak ışık, şiddet ve eziyet, dejavu, aileyi görmek, kalp durması sonrası olanları hatırlamak. Bu deneyimlerin bazısı korkunç, bazısı ise mutluluk verici olarak tanımlanıyor. Araştırılanların %22'si huzur ve mutluluk duygusu hissetmiş, bazıları çiçeksiz bitkiler ya da aslanlar ve kaplanlar, parlak bir ışık veya aileleriyle kavuşma anını gördüklerini söylemişti. Duyumlarda bir artış, zamanın geçmişiyle ilgili algıda çarpılma ve bedenden ayrılma hissi de yaygın olarak anlatılanların arasındaydı. Parnia ölümünden dönen insanların o anda bir şey hissettiklerine dair anlatılanların gerçek olduğunu, ancak bireylerin bunları nasıl yorumladıklarının geçmişlerine ve önceki inançlarına bağlı olduğunu belirtiyor. Birçok vakada kalp durmasının ardından beyinde gerçekleşen şişme nedeniyle ya da verilen yatıştırıcılar yüzünden hafıza silinmiş oluyor. Fakat insanlar o ana dair herhangi bir şey hatırlamasa da bilinç altında etkileniyor. Yine de Parnia, kalp durması sonrası hastaların yeniden hayata döndürülmesinin ardından tepkilerin büyük farklılık göstermesini buna bağlıyor. Bazıları ölümden korkmayan fedacı bir yaklaşımı benimserken bazıları da stres sonrası travma belirtileri gösteriyor. Bu deneyim ve araştırmalar bize kalp durmasıyla ölümün hemen gerçekleşmeyeceğini, belirli bir süreç içerisinde vuku bulduğunu bize gösteriyor. Bana kalırsa bilim ne kadar ilerlerse ilerlesin ancak ölümü erteleyebilirler. Mesela yıllardır özel şirketlerde, özel tüplerde dondurulan insanlar bile mevcut. Ancak eninde sonunda Rabbimizin bildirdiği gibi her nefis, her can ölümü tadacaktır. Enbiya Suresi 35. Ayet. Allah ölüm vakitleri geldiğinde insanları vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykularında ölmüş gibi yapar. Ölümüne hükmettiklerini tutar. Diğerlerini ise belirli bir süreye kadar hayata salar. Şüphesiz bunda iyi düşünenler için ibretler vardır. Zümer Suresi 42. Ayet.